Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün ilk bilgisayarımı aldığım zaman e, yüklü olan oyunla karşınızdayım. Yani bunu bir seri olarak çekeceğim zaten. Ee, o yüzden hiç e, lafı uzatmadan, yani özledim de zaten kendisini. O yüzden direkt hiç lafı uzatmadan direkt oyuna dalıyorum. Ve oyunu biraz e, zorlanalım diye kıdemli zorlukta başlatmak istiyorum. Yani Call of Duty iki denilince zaten hani benim için, yani kendi görüşüm, akan sular durur yani.
nineteen thirty-nine, the armies of Nazi Germany begin their conquest of Europe.
Çünkü dönemine göre, ki bence şu an bile hala çok iyi ve gideri olan bir oyun yani.
First to fall is Poland, then Denmark, Norway, France, Belgium, Luxembourg, and the Netherlands. Now the year is nineteen forty-one. With an army over seven million strong, the Nazi war machine turns to the east and begins the invasion of the Soviet Union. Using blitzkrieg tactics, they advance quickly, smashing relentlessly through the Soviet
Zaten şu an ilk olarak bizi bir eğitim görevinde başlatacak.
Welcome to basic training, comrades.
Bu oyunda altyazı var mıydı ya? Ben onu unuttum ama. Altyazı, altyazı varsa da görmüyorum. Evet varmış, tamam.
If you wish to survive, you will do exactly as I say.
Moskova'nın yirmi bir batısındaymışız.
Now, walk over to that table and pick up those weapons.
Masada komiser Letlev ile konuşmaya katıl diye bir görev verdi oyun bize.
You will have to move faster than that, comrade. You will need a real weapon if you wish to kill the fascists. Look at your compass. The star on the compass shows the location of your current objective.
Hı hı.
Now go to the storeroom and get a pistol and a rifle.
Evet, herkes silahlarını masadan alırken bizi arka tarafa yollamaları da
Move!
The weapons are on the table, comrade.
silahları masada bulunuyor Luktaş.
Good. Now go back and report to the commissar.
<laughs> Çok iyi oyun ya gerçekten. Evet, şimdi
Very good, comrade. Always remember to use the star on your compass to reach your current objective. Okay, Vasily.
standdaki altınlar tamam ve silah işte.
Let us see how good your aim is. Aim for one of those two teddy bears. Good, now fire at the other one.
Buna tabii ki hayır diyeceğiz.
Pistols and submachine guns might be good for short range, comrade, but for long-range targets, a rifle is better.
Ve şimdi bizi bir, evet, atış yarışı gibi bir şey sokacaklar. Yani atışlarımıza göre değerlendirecekler. Yanlış hatırlamıyorsam.
Step up to the shooting range. Ready, comrades? Shoot those bottles and plates. Imagine that they are the enemy.
Başlamadılar. Ben, ben mi başlayacaktım? Pardon.
Aim down your sights, Vasily. You will be much more accurate that way.
Tamam. Onu vuramadım bu arada gerçekten. Evet. Bir yerde bir şey çıkması lazım.
I'm still seeing too many bottles. Steady your aim, comrade. You'd be dead by now if those were German soldiers.
Süre gibi bir şey çıkması lazım ki ondan sonra zaten patates atmaya <laughs> geçeceğiz.
Very good, comrade.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Not bad, not bad. That's enough, Vasily.
Evet.
Now, let's see how well you can do under pressure. You have fifteen seconds to shoot the helmets.
on beş saniye boyunca miğferleri.
Ready?
Tamam.
Go!
Bu bizim için kolay bir iş yani. Hiç sorun bile değil. Ama zaten beş saniyesi şarjör değiştirirken gittiği için. Evet. Evet. Evet.
Good, comrade.
Bitti.
Now come over here and bash this mannequin with your rifle.
Evet, şu arkadaşa gidip bir aa, bir tane çakacağız.
That's enough, comrade.
E şimdi <laughs> en sevdiğim şey patates atma
Come over here and pick up a grenade.
These are potatoes, Comrade Commissar.
yeri.
Why are we using potatoes instead of real grenades?
Because real grenades are valuable. In <laughs> fact, they are worth a lot more than you are.
Oh, of course, Comrade Commissar, my, my mistake.
Yani
Now throw a potato into each of those marked target areas.
hemen geçirelim biz.
Very good, comrade.
Bizim için kolay zaten bu.
Not bad, not bad. Good throw.
İyi atış mıydı? Daha sözüm bitmeden attım zaten.
We've got a prisoner. Come take a look.
Burası sağlık. Gelip kontrol edin. Evet, şimdi oyun bu dakikadan sonra güzel bir hareketlenmeye geçecek yani. Vay.
Halt! Hören Sie auf! Bitte töten Sie mich nicht! Unsere Truppen umzingeln ihre Position schon im Südostsektor.
Comrade Commissar, he says the enemy is moving uh, behind our lines to the
Aramıza sızmış mı bu?
Sie werden von Kettenfahrzeugen und
southeast, and they are supported by half tracks and
Hmm.
Artillerie unterstützt.
mobile artillery.
Ha, ötüyor. Şu an ötüyor.
There's a German attack forming to the southeast. It looks serious.
Listen, comrades.
Evet, Almanlar saldırıya geçti büyük ihtimal.
There is an armory to the east in the basement of a house. Go there and load up on ammunition and supplies. I will stay and take care of our guest. Remember what you have learned. Good luck.
Şu arkadaşın kafasını sıkacaklar diye biliyorum.
Over by the half-track, east of our position.
Değil mi? Sıkmıyorlar. <laughs> Sıktılar. İyi yaptılar. Evet, şimdi savaş başlıyor. Artık bundan sonra patates atmıyoruz.
Let's go!
Gerçek bomba atıyoruz kardeş.
Signal fire! Vasily first! We'll follow!
Burada oyun zaten bize kontrolleri vesaire öğretiyor.
Alexander, cover me! We're going to take out some Panzerwerfers, comrades.
Şuradan hemen bir taramalımızı alalım.
Grab a submachine gun and make sure you reload it first.
Bu arkadaş merdiveni kuracak.
Always make sure you have a full magazine before you go into battle.
Let's go, comrades! Up the ladder!
Evet, pardon. Önce o gidecekti zaten.
Vasily, wait! Don't run out there!
Duman bombası.
Throw a smoke grenade first to conceal our movement.
Doğru.
Wait! Wait for the smoke to fill!
Aslında vurulamaz. Oo, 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 oo. Oo, kıdemli zorlukta oynuyorduk. Ben onu, bak onu unuttum. Bizi burada öttürürler ya. Fazla delikanlılık yapmaya gerek yok. Evet, şuradan geçeceğiz.
Let's go!
Evet, evet. Oo, büyük acemilik. Büyük acemilik. Evet, şuradan bunlar inecek. Buradan hiç indirmeyeceğim zaten. Direkt. Oo, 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 oo. Ben zorluğu unutuyorum galiba ya. Ben biraz geri plan takılayım bence. Yoksa bizi parçalayacaklar burada yani. Yani hoş da olmayacak bir parçalayış. Evet, bombalardan belli oluyor zaten adamların ne kadar. Evet. Evet. İlk patates olduğumuzun kanıtıdır. Biraz daha kontrollü. Biraz daha kontrollü. Yani sinir, sinirlerle dolu ve krizlerle dolu bir seri geçirtmek istemiyorum kendime. Bu yüzden biraz da e, yani oyunu eskiden bitirmişliğim vermiş olduğu özgüvenle değil de biraz da taktiğimizi kullanarak ilerlemek istiyorum ki sonuçta kolay zorlukta veya orta zorlukta oynamıyoruz. Evet, burayı patlattılar. Şurası bir kapandı sanki. Kapandı, açıldı, açıldı sanki, bir şey oldu oraya.
There's the Panzerwerfer! We need to find a way around this gate!
Tamam, yandan gideceğiz. Evet, şurada bu arkadaşlar. Oo, oo, oo. Yedik, yandan yedik. Yandan yedik. Şurada bu arkadaş galiba çıkartacak kendini. Burada diye düşünüyorum. Aynen orada. Hop, bir gitti. Gitti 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 o. Evet, ilerleyelim. İlerle abi. İlerle. Bu öldü. Geç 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 geç. Geç karşıya abi. Çok güzel. Sürünüyor, onu da vur. Buradaki arkadaşı da vur. Bu arkadaş bizi öldürür. Abi. Beni bloklama ama. Beni neden blokluyorsun? Beyefendi. Tamam. Çok iyi. Şuradaki arkadaşlardan da hemen kurtulduk mu? Süper. Yalnız bunlar beni öldürebilir ha. Yani, yani. Bu arkadaştan çekiniyordum zaten. Onu da öldürdükleri güzel oldu. Şimdi şurada çok güzel. Aynen öyle. Ama bir tanesi ölmedi galiba. Şuradaki arkadaş hala yaşıyor diye düşünüyorum. Aynen öyle. Hemen bunu da işini temizliyoruz. İşini temizliyoruz. Pardon, işini bitiriyoruz.
Şurada arkadaşlar çıktı. Hemen hop şu tüfeği scope açmadan. Oo, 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 oo. Bu arada ölmemem meselesi olabilir. Bizim adam aynen öyle. Ama ben orada tek bir kişi gördüm. Onun arkasında ya sonradan geldi ya da vardı, ben fark edemedim. Öldüm. Yani güzel. İki ölü. Gene o kadar güzel olmasa da. Ha, bizim bombamız var. Biz patates atmıyorduk ya abi. Oo, oo, oo. <laughs> Patates atsak daha iyiydi değil mi? Anca bu arkadaşlar. Oo, oo, oo. Bunlar kaç kişi burada ya gerçekten? Bu kadar kalabalık mıydı bunlar burada ya? Tamam. Şurada şurada. Öldürdün mü onu? Yok. Ne? Tamam, çok iyi. Bomba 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 bomba. Olsun. Şu arkadaşı patlatıyoruz. Panzerlerini.
My God, I thought we were in training.
Vay tanrım, nasıl bir eğitimdir bu böyle.
There is no better training, comrade, than fighting to survive.
<laughs> Biz canlı kalmak için savaştık. Onlar da ölmek için ellerinden gelen her şeyi yaptı. <laughs> Çünkü bize bulaştı. <laughs> Güzel güzel. Özlemişim ya. Çok özlemişim gerçekten. Evet, bunu da hemen Tahrip isimli göreve başladık. Stalingrad iki Aralık bin dokuz yüz kırk iki üç blok kuzeyiymiş. Bir yana. Şurada arkadaşlar. Oo maşa o maşallah. üç. Üçüncü ölümüm oldu. Ama gerçekten hiç beklemediğim bir anda oldu ya. Hani hatırlıyorum eskilerden çatpat oralarda düşmana çıkacağını ama bu kadar da seri çıkacaklarını düşünemedim. bir. Tamam, güzel. Sen de buradasın. iki. Çok güzel. üç. Ölme, ölmemiş olabilir o büyük ihtimal. dört. beş. Bomba mı attı lan o? Bomba attı, bomba bomba bomba. Helal olsun. Güzel. Oo, çok iyi. Çok iyi abi. Bunlar kaçacak zaten. Hatırlayın. Aynen öyle. Bunları yolda vurabildiğimizi vuralım. Çünkü bunlar bize cephe alıp savaşacak şimdi. Aynen öyle oldu. Kötü oldu bu ya. En azından kaçarken Şuradan hemen atlayalım abi. Yürü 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 yürü. Hepsi çıktı geliyor. Hepsi çıktı geliyor. Çok iyi oldu abi bu. Bu bayağı iyi oldu. Bir tanesi burada abi. Tek kaldı, tek kaldı, tek kaldı, tek. Tek değil, tek değil, tek değil. Çok iyi. Şurada adam var. Bir dakika. Burada bu çalışır ya. Bomba attılar. Bu arada adamlar buradaysa tam içlerine gittim. Bir dakika. Oo. Hiç güzel bir bomba olmadı. Aksine kendime mi salladım ben o bombayı gerçekten? Oo. Bir dakika abi. Nerede o? Yok. Öldüler mi? Yok. Şimdi öldüler. Şuradan gideceğiz. Evet. Dürbün ile etrafa bak. Anlıyorum. Şimdi
It's about damn time you showed up.
ha, yakın mesafelerde bu silah iyi oluyor ama orta mesafelerde bu silah daha etkili gibime geliyor.
This way, comrades.
Evet. Manya Podgorny hafif makinalı. Ya yaralı ya da ölmüş. Alacağız kardeşim. Hepinizin intikamınızı alacağız.
The Germans are massing for counterattack. Prepare yourself, comrades!
Almanlar karşı atak düzenleyecek. Kendinizi buna hazırlayın.
We're too few!
We cannot stay here, they will overwhelm us!
Dedi, tam okuyamadım.
Stay where you are! We will hold this position until help arrives.
Oo, wow, wow, wow. Biliyorum burası çok çok deli bir şey burası ya.
Aid station Sovetskaya Street is counting on us to stop the fascists.
Burada bunu alalım abi biz. Tamam mı? Önce onlar saldıracak, ardından biz saldırıya geçeceğiz değil mi? Şu binayı patlatacağız. Böyle de şey gibi ya, hani gerçi bu oyunu izleyenler biliyordur yani.
Wait till they get close!
Ama bilmeyen varsa da böyle spoiler vere vere anlatmam çok kötü bir şey ya. O konuda özür dilerim sizden.
For the Soviet Union and for your glorious motherland! Get ready!
Geliyorlar değil mi? Aynen aynen. Bu, bu bir tık daha iyiydi sanki ya.
Pardon, bir ayar yapıyordum, o yüzden anlayamadım, kusura bakmayın. Dibimize kadar girdiler bu arada. Baya o o o o o hemen bomba. Of, zaten eğer bu adam beni öldürmeseydi yüzde doksan beş ihtimalle kendi bombamı ölüyor olacaktım. Çünkü öyle bir bomba gitti ki buradan buraya sekti. Yani çok... Abi biz şöyle bir geliş yollarına bir bombalayalım şu arkadaşları. Aynen, geliş yolları burası zaten. Abi biraz sıkı. Oo, oo, oo. Abi adam o kadar nizami bomba, bu kadar nizami bomba atılır mı ya? Gözünü bak bak bak. Oğlum. Oğlum. Gençler bir duracağınız mı artık? Aa. Ne? Gerçekten mi? Sen ciddi misin? Ben ne bırak ne kol ne bende bir şey yokmuş lan. Oğlum ben ne yapıyorum? Ben onlar bizim adamlar <laughs> zannettim ya. Neyse. Şimdi biz atağa geçeceğiz değil mi? Aynen öyle. Biz atağa geçiyoruz. Onlar son saldırılarını yaparken ben... Neyse. Abi bir kere başladıysak biz bu zorlukta bitirmeye, yani bitireceğiz. Bitireceğiz abi. Ne olursa olsun. Şunu yapmayacağım yani. Şuradan bilmiyorum şurada var mı? Düşürme, zorluk düşürme var mı bilmiyorum ama varsa o olmayacak abi yani. Yapmayacağım onu. Hatta kendime de şöyle bir, hem size de hani söz değil de bir iddia gibi bir şey olsun. Ben zaten ilk Call of Duty'ye başladığım için Call of Duty serisi yapacağım. Hani çoğu oyun dahilinde. Çok güzel resmen maşallah yani. Maşallah. Bombanın gelişini gördüm. Yani e, Call of Duty serisi çekeceğim için direkt hepsini en zorlukta, yani veteran en büyük zorluk ayarında, en büyük zorluk ayarında. Ya biraz tabii heyecan var. Hani sonuçta ilk defa böyle bir video çekiyorum. Biraz heyecan var. Biraz kasıntı gibi konuşabilirim. Bu konuda da özür diliyorum tekrardan sizden. Ama bu arkadaşlar da beni öldürmeye bıkmadı yani. Ama neyse, şu an bir ilgim odam kaçmıştı da veri tamam. Şimdi ilgi odak olarak oyundayım.
Abi şuradan çalışır mıyım? Buradan çalışırım ben ya. Ben buradan girerim oraya bu arada. Yani şu ağaç kovuğunu gövdesini güzel kullanarak bir iki bir iki. O ne oğlum? Gerçek, gerçekten. Oha lan. Adam uçtu. Ay sende ne var? Ver ver. Şöyle bir, şuraya bir sisleyelim abi. Bizim nereden geleceğimiz tam olarak. Aynen, aynen kanka. Bir sisi bekleseydim de öyle geçeydim ya. Şurada biri yaşıyor. Çok iyi. Şurada biri var. Öldü. O ne oğlum lan? Bak işte yakın mesafe dediğim. İşte bak bu silah burada çok işe yarıyor. Şuraya bombalar. Aynen. Allah'ım Mevlam sen büyüksün ya Rabbim. O nasıl bir... Of. Gerçekten hiçbir yere gitmedim o bomba. Tamam bu da gitmesin abi. Ha, adamlar geri atıyor. Tamam abi. Abi biz de buradan gidelim. Kapı olmuyorsa pencereden gireriz diyeceğim de. Abi oradakiler niye hiç benim attığım bombadan gram etkilenmedi? Evet, buradan da başlamam çok seksi oldu bu arada. Neyse. Abi öl kardeşim yeter, kaç canlısın? Kardeşim sendeki de görme beni, görme. <laughs> Gerçekten ama Allah'ım Mevlam. Dur şimdi dur. Şimdi. Dur kardeşim dur. Kardeşim. Ne oluyor beyefendi? Tövbe tövbe tövbe. Oğlum düşman değil mi bu? Güzel.
Damn those fascists! They barricaded themselves on the upper floors!
Aşağılık faşistler üstteki kata bariyerini koymuşlar.
Shouldn't we ask them to surrender, comrade? I'll ask them and I've blown them to hell! Get the explosives up here now!
Right away, Comrade Lieutenant. We need engineers up here! Get the explosives! I've got some T N T! I'll get started over here!
Evet. Bombaları döşeyeceğiz.
Vasily, get some explosives from the engineers and plant them where they will do some good.
Gönder gelsin.
Bombaları al diyor. Neredeymiş ki bombalar? Allah Allah. Nereden alacağım oğlum bombaları?
Here you go, comrade. Set these charges on the main support.
Tövbe tövbe, adam önümde duruyor.
Quickly!
Yürü abi. Tamam. Şuraya koyuyoruz. Bu arada
Mann am Boden!
yani dayı üst kattasınız. İnin abi aşağı. Çok savaşmak istiyorsanız. Biz buradayız. Gelin abi.
The charges are set!
Hemen güvenli bir mesafeye kadar uzaklaşın. Tabi.
It's about to blow!
Uzaklaşalım.
Get clear of the building! Move it! Run! Let's go! Let's go! Пошли, ребята, пошли!
Ve boom. Bayağı iyi ya. Yani şu an bile bayağı gideri var bence bu oyunun. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada e, sonlandırıyorum. Yani ilk videom olduğu için e, yani e, nasıl diyeyim size? Hani e, zorlanabiliyorum. Sizle fazla konuşamıyorum. E, bu yüzden hani anlayışla karşılamanızı bekliyorum. E, kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her zaman mutlu kalın, mutlu olun.